Arkadaşlar herkese merhaba.
Aha.
Bugün PUBG Lite oynuyoruz. Yanımda Emir var.
Ne var?
Kendisi editörümdür şahsi. Bir dakika şu üst seviye çantayı.
M24 buldum, alayım.
M24 patlar bence. Ben M24'ü Kar 98'den daha çok seviyorum.
Aynen, ben alacağım ya, M24 alacağım.
Şuraya girelim. Evet, kuzey ışıklarıyla birlikte arkadaşlar görüyorsunuz kuzey ışıklarını. Akşam vaktinde Vikendi'de oyun oynuyoruz. Bakalım nasıl.
Oo.
Ay, ateş ediyorlar.
Ona göre öyle.
Gene M24 oğlum, her yerde lan. Tamam bak, sağımızdan buradan gelen bir ateş sesi var.
Bak tam önünde abi.
Şuradan. Aha, gördüm adamı.
Info. Aa, ben de gördüm.
Dur öyle.
Aa.
Aa! Yemedi mi?
Aa, sen de vurdun. Vurdun abi, kan çıktı.
Kan çıktı evet. Aha şurada.
Ah.
Göster o kafayı bir daha. Abi nasıl yemiyor?
Ah.
Bir dakika, hile. Lan eğilisi tuttu.
Ah, bayılttım, bayılttım. Öldü.
Tamam, hallettim onu.
Ben hallettim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Tam kafaya gidiyordu mermi, eğilisi tuttu adam. Diğeri arka şeyin arka. Aha. Yedi bir tane. Galiba yedi. Yemiş olması lazım. Tamam. İndi.
Çok güzel.
Oğlum bunlar niye cover almadı? Bot gibi oynuyor. Bizi görmediler herhalde.
Aynen galiba.
Ama bu kim?
Geleyim mi?
Bir dakika, burada adam var. Bot mu lan bu?
Gel. Çok güzel.
Bot herhalde. Bir an silahımı alamadım lan elime.
Olabilir ya. Siz?
İkiye basıyorum, şey geliyor.
Sergen videodayız kanka. Çok şey yapma.
Çok şey yapma. <laughs> Sesini kesme.
<laughs>
Oo, videoda mısınız? Tamam, Emir'e iş çıkar benim. Emir nasılsın kankam?
İyiyim kanka. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Aynen kankam, ben de iki katını seviyorum.
Aha, arkamızda adam.
Taramalı susturucu da çıktı.
Çok iyi.
Şöyle bir M400 çıksa. M416.
Arkadaşlar. Arkamızda bir yerden sıkıyorlar ama. Tam çözüm.
Gel gidelim mi ya?
Arabayı alıp.
Arabayı alalım.
Aynen, arabayı alıp.
Tamam, sen arabayı al gel, ben gidiyorum.
Tamam. İlk 10'a girersek atacağım bu arada. Yoksa atmayacağım diyor.
Tamam. İlk birinciyiz bu arada. Loot'um da güzel mi?
Güzel de şu an bayağı ortada kalacağız gibime geliyor.
İşaret fişeğim de var zaten.
Sen gideceğimiz yeri işaretle ben sana gelene kadar. Lan! Allah!
İşaretledim. Gel.
Biliyorum.
Abi ben süreyim. Ben süreyim.
Kaptan sür bakalım.
2,000 years later.
Kafayı nereye çıkartıyorduk? Lan oğlum adam var adam. Aman. Ezdin lan adamı.
Abi heyecan yapmayacaksın.
Adamın boku çıktı.
Şey var mı ya Barış abi?
Ne?
Uzatılmış var mı?
Bir daha söyle.
Uzatılmış şarjör.
Yok fazladan. Bir tane var.
Tamamdır. Orada nasıl izledin?
Bas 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 bas. Bin gidelim çabuk. Alan geldi. Astır ya. Kim sıkıyor gene?
Abi sen sürüyorsun. Çabuk gel, çabuk gel.
Bot da o da herhalde. Devam et.
Tamam gel.
Loot'una bakamayacağız. Bakalım mı ya da ya? Neyse.
Yok yok ya, boş ver. Canımız gitmesin.
Gaz yemeyelim diyorsun. Sende fişek duruyor mu?
Ha.
Arkadaşlar orayı göstermedik herhalde. Fişek bulduk. Fişeği atacağız. Alana girelim. Şu soldaki evde aslında
Yok yok dur.
A gecikme.
İşaretlediğim yere gidelim.
Arada bir A gecikmesi yiyor.
Oyunun
Pingim var herhalde ya. Dur fazla gitmeyelim ya dur. Şuradaki evlerde mi dursak acaba?
iki araba mı alalım?
Ha.
Hayır. Gel şu aşağı inelim bak şuraya bir bak.
Buraya bakalım diyorsun ha.
Ha gel gel. Aha.
Ne oldu?
Aha. Şuradan bak tam bizim geldiğimiz yerde adamlar.
3 seviye kask severiz. Nerede adamlar?
Bizim geldiğimiz yerden ateş etti. Minimap'ten gözüktü. Bak gel bu hangara. Hangardan bakarız.
Geleceğim oraya bir dakika.
Birliğin yoksa iki level var bak burada. Bak görüyor musun? Kar 98 var.
Aa, gördüm evet.
Kar 90. Biri düştü.
Helalsin. Nerede tam olarak?
Biri önümde de.
Sağdan da sıkan var. Şu tepeye çıksak aslında çok...
Bak M24'ün şey var, arkası var.
Ya bende varmış. Tamam.
Hadi yukarıya çıkalım.
Evet. Bir dakika, ben birazcık şey batmam lazım. İçecek.
Hadi.
Geldim. Sen mi attın?
Aynen. Bak önümüzde var, dikkat et. Dikkatli ol.
Okey.
Aha burada da var.
Burada mı?
Bir dakika. Bak duyuyor musun?
Nerede? Göremedim adamı.
Bak bu evde birisi var büyük ihtimalle.
Bayıldı büyük ihtimalle. Ne attın? Bomba mı?
Bekle.
Bomba atmayaydın oğlum ya. Ses yaptık. Molotof atsaydım
Ne yaptınız abi?
ben. Aha çok yakında bak. Seyfe gelecekler. Gel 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 gel. Burada. Aha gördüm adamı.
Geldim. Geldim. Nerede?
Kafanda 3 seviye kaskı gördüm artık. Aa bir yiyordu.
Atladı.
Atladı aynen. 3 seviye kaskı sıkmak istemedim ya.
Sık abi sık, sorun yok. Adamın kaskı kırıldı.
Dedim body sıkayım belki tek yer. Yakın mı?
Bir tane kaskı kırıldı büyük ihtimalle.
Benden bir tane yedi de.
Benden de M24 yedi.
Apalladı herhalde bu.
Bekle abi gitme, can basıyorum.
Diğeri bak üstte çıkarıyor kafayı. Bir tane yedi.
Çok iyi, ben de molotof attım.
Hayır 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 hayır.
Orada hala.
Can basmam lazım.
Hala orada. Aa arkada arkada arkada.
Aa, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Az siktir, gördün mü beni? Lan önüme geçme.
Canım çok az.
Bunu aldım da.
Çok güzel. Bunlar arka.
Diğerleri.
Gel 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 gel.
Arkaladık mı?
Bekle bekle, ben can basayım. Sesi.
Biri düştü, biri düştü.
Diğeri de düştü.
Çok güzel.
Can bas can bas can bas.
Şurada can basayım. Arkadaşlar nasıl bir aksiyon bu ya? Son 26 kişi kaldı. Hadi bakalım. Güzel bir video çıkıyor sanırım.
Loot loot of.
Loot güzel mi? Güzel. At cebe. Ben de şuna bakayım. Onlara bak.
3 tane çanta.
Bunda pek bir şey yokmuş ya. Zırh var mı?
Bak M24 susturucu.
Aha.
Hayır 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 hayır. Düştüm. Tepede tepede tepede.
Nereden sıkıyoruz? Tepede mi?
Bak arkanda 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 bak. Tam önümde tam önümde. Benim tam önümde. Bak
Biraz böyle gelebilecek misin? Sis atıyorum.
bak alan alıyor. Alan alıyor.
Gördüm adamı, gördüm adamı gördüm.
Tamam. Aa solumda.
Bir tane attım.
Öldüm.
Yapma ya. Bir tane yedi o benden.
Devam edersin sen ya. Bak solunda abi solunda. Sol sol.
Şurada mı? Aha.
Aynen bak. Ben o vurdu DP'li.
Nasıl? Bir dakika. Yat aşağıya.
Bot o ya.
Bot bot.
Bak bir de önünde hemen.
Boş yere magandalık yapıyor bot.
Alana gir istersen. Abi ben de benim lootuma bak, çok güzel lootum var.
Çok güzel lootun var da şu an.
Sağda. Canın çok gitmez. Alan ikinci alan.
Ya o arkadaki adam bir tane yedi benden.
Alan geldi. Benden de yedi bir tane.
Yerde alan da yetişiriz herhalde.
Alana aldı, yetişirsin ya. Biz niye daldık ya? Aha.
Kolumu sikeyim.
Bak G36C ile öldüm seni.
<laughs> Aynen. Abi AK'ye çok sekiyor. Daha alışamadım. 14. olduk ama gene iyi bence arkadaşlar.
Aynen.
Güzel bir video oldu çünkü bayağı çekişmeliydi. 6 leş almışız.
Bir like atarsınız artık.
Aynen, Sergen de gelmiş baskına. Arkadaşlar
Sergen mikrofonunu
Bir bitmediniz amına koyayım.
Sergen'i bir susturalım, tamamdır. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve PUBG Lite videolarının devamını gelmeyi istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin Emir?
50 ya.
Bir 50 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videolar gelmesini ben de çok isterim. Hani haftada bir tane PUBG videosu bence çok güzel olur. Her neyse, çekişmeli bir videoydu. Geldiğin için teşekkür ederim Emir, katıldığın için. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ay, they used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, fell in love with a bank, living it drive me insane. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, they used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, fell in love with a bank, living it drive me insane.